Ve zorlu mücadele derbi karşılaşması Akbalspor Yıldız Gücü takımını ikili burada asisti Umut yaptı, golü Ceyhan attı ve maç 1-0 bitti. Ceyhan yanımıza. Ceyhan, güzel gol, maçın golü, tek gol. Neler düşünüyorsun? Tek gollü 3 puan. Özür diliyorum, 5 puan.
Kendimizi görmemiz için önemli bir maçtı bu playoff öncesi. Yıldız Gücü de zor bir rakip. Genelde hep onlarla eşleşiyoruz. Yenilgimiz yok galiba. Bir kere bir playoff'ta kaybettik, o kadar. İyi bir maç oldu. Tüm arkadaşlarım ve rakibi de teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Öyle yani.
Çok teşekkürler. Ve Umut'tayız. Umut, son zamanlarda şok açıklamalar, adı sanı belli olmayan açıklamalar. Bugün tek gollü galibiyet, derbi, rakip var mı Sofra Ketçap Ege Cennet'e?
Rakip var ya. Var tabi, uzayda ama burada değil. İşte tabii şaka bir yana, rakip olmaz mı? Çok iyi takımlar var. Bunlardan biri Akbalspor'du.
Akıllı taktik diyebilirim kendi yorumum.
Akbalspor, ya bence bu ligin en iyi iki takımı. İyi olmak sadece şampiyonluk ölçüsü değildir. Devamlılıktır. Her sene nerede bitirdiğidir. Sofra ve Akbalspor bunun iki ismi. Geri kalan takımlar çok örnek var. Şampiyon oldu, bıraktı. Avrupa Şampiyonası'na gitti, bırakanlar oldu. Yani bu örnekleri çok ama Akbal, Yıldız Gücü takımı ve Sofra takımı yıllardır ya final oynamıştır ya yarı finalde birbiriyle eşleşmiştir, bir şeyler yapmıştır. İkisi de takdir edilecek iki takım. Öncelikle onların da ayaklarına sağlık. Çok güzel maç oldu. Onlar da iyi takım. Takviyeli gelmişler. Yeni transferleri de etkili. Biz eksiğimiz var. Eksik çıktık. Ama ben hep şunu savunuyorum. 7 kişi çıktıktan sonra Sofra takımı tam takım. Ötesi yok. Tüm arkadaşlarımın ayaklarına sağlık. Çok iyi mücadele ettik. Rakibi de tekrar kutlarım. Başarılar dilerim.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarında Sofra Ketçap Ege Cennet takımına da başarılar diliyoruz. Bu arada Ceyhan golünü armağan etmek istediğim biri vardı galiba.
Ben bu golü Gökhan abi armağan ediyorum.
Gökhan Baziya mı?
Evet, golü izleyince tatlını Umut Özçetin'e kaybettiğini görsün tekrardan.
Tekrardan görsün buradan Gökhan Baziya'ya da mesaj gitti.
Ben siz yapamıyorsunuz dedi. Bunu da altını çiziyorum.
Herkes kendine gelecek. Herkes kendine gelecek. Benim canımı sıkmasınlar.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar.